Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ne tarz rujlar kullanıyorum birazcık bunlardan bahsedeceğim. Ruj koleksiyonumu paylaşacağım sizlerle. Son güneşli günler. <laughs> O yüzden gün ışığında çekmeye çalışıyorum. Biraz fazla yüzüme güneş vuruyor. Bir on dakika sonra da muhtemelen güneş batacağı için daha karanlık bir tonda videoyu bitireceğiz. Ama ancak bu kadar ayarlayabildim. Gün ışığında da çekmek istiyorum açıkçası. Çünkü kış boyunca <laughs> çekemeyeceğiz. O yüzden bunu mazur görmenizi rica ediyorum. Hızlıca konuya giriyorum. Efendim, ben Ikea'nın şu dolap düzenleyicilerinden böyle kare olanını şu şekilde bir kutu haline getiriyorum. Makyaj koleksiyonumu gösterirken genellikle bu rujları size gösteremiyorum. Ortalama yedi marka falan göreceksiniz. Ben marka takıntıları olan, yani beğendiğim markada beğendiğim ürün olduğu müddetçe o markayı takip etmeye devam eden bir yapıya sahibim. O yüzden mesela Maybelline'in rujlarını göreceksiniz. Golden Rose'un rujlarını göreceksiniz. Pastel'in rujlarını göreceksiniz. Wet n Wild'ın rujlarını ağırlıkla göreceksiniz. Hani bu minvalde dönen, dolaşan, farda da mesela hep Revolution görüyorsunuz. Genellikle işte fondötende biraz e, markalarda da çeşitlilik olabiliyor. Ama ağırlıklı rujlarda sevdiğim yapılar bu markalarda. Dolayısıyla bunları kullanıyorum. Öncelikle size pastellerden başlamak istiyorum. Pastellerin bu long lasting color'larına ben bayılıyorum. Yapısı, dokusu, her şey benim için muazzam rujlar. Bunların altı tane rengi var bende. Ee, soğuk kahveleri, üç ton soğuk kahveleri, bir bordosu, bir de bence herkese yakışan dünyanın en güzel kırmızısı bence bu seride. Maybelline'in For All serisindeki kırmızıyla yarışır bu kırmızı benim için. Bence herkese çok yakışan bir kırmızı. dokuz numarası. Şiddetle tavsiyemdir. Fiyatları anormal artmış. Yani yetmiş liraya falan gelmiş tanesi. Yani Türk markasının bile bu kadar pahalandığı, ama işte ham maddeler maalesef korkunç. Ondan sonra benim için en başarılı ikinci kalıcı rujlar Golden Rose'un Long Stay'leri. Bunlara da bayılıyorum. Bunlar gerçekten çok başarılılar. Çok kalıcılar. Bunlardan da çok fazla renk kullanıyorum ama bunlardan iki tane renk var ki yani tüm ruj koleksiyonum elimden çıksa bile bu ikisi keşke elimde kalsa diyeceğim. O da şu iki rengi. Çok böyle birbirlerine çok benziyormuş gibi dursalar da biri yirmisi, biri on altısı. Biri daha şeftali, biri daha soğuk pembe. Bu iki renk benim tenime, cildime, her tür yaptığım makyaja çok uyan iki ruj. O yüzden de bu iki ruja bayılıyorum. Işığımız normalleşti gördüğünüz üzere. Bir de şöyle muazzam bir de bordosu var. Elime geçmişken göstereyim dedim. Klasik rujlardan ne seviyorsun Melis diye sorarsanız ondan sonra Maybelline'in kalıcı rujlarını anlatmak istiyorum. Wet n Wild'ın serilerine ben hastayım. Mega Last serisiydi bu. Sonra bunları böyle bu kiss formuna soktular. Bayılıyorum. Bu elimdeki müthiş bir vişne çürüğü bordo mor bir ruj. Cherry Bomb. Gerçekten bomboş, sadece ten makyajı yapıp gözleri bomboş bırakıp sadece bir maskara sürüp bu ruju sür, istediğin partiye git, istediğin ortama gir, istediğin düğüne git. Gerçekten çok, yani ruj bence makyajın imzası. Ben maskaradan daha çok önemsiyorum ruju. Bu serinin ben neredeyse her rengi var. Yani herhalde hemen sayıyorum sizin için. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane rujum varmış bu seriden. Bayılıyorum. Her yeni renginde gidip alıyorum. Yani bana en olmayacak renk değilse. Bir tane de şu beyazları, bunlar da lip gloss formundaki versiyonları. Ben de bundan aldım. Bu ton olarak çok güzel bir ton. Fakat çok hızlı eridi bir. İkincisi çok yağlı olduğu için. İkincisi ben o kadar çok kullanmıyorum. O yüzden de bir daha bu, bu seriden zaten başka renk almadım. Bir daha da gidip alacağımı zannetmiyorum. Kalıcı ruj e, koleksiyonunu bir bitirelim. Maybelline'in e, bu Super Stay serisi de çok güzel kalıcılık anlamında. Bunlar çok zor çıkıyorlar. O anlamda çok iyi. Bir bulaşmama değil ama çıkmama anlamında gerçekten çok başarılılar. E, bundan da dört rengim var benim sadece. Bir tanesi daha lacivert bir renk. O daha işte bu işte S F X makyajlarda, daha editoryal makyajlarda falan kullandığım bir renk. Ama onun dışında diğer e, üç rengini çok günlük kullanabiliyorum. Sadece şu çok açık bir renk. Bunu yanlış almışım. Yani bu, bu renk dudağımda görünür diye düşünerek almıştım ama bu bende bembeyaz duruyor. Bir tek bunu kullanamıyorum. Bunda, bunda bir göz makyajı yapacağım kanala. Onun için saklıyorum. on numarasıymış bu. Ama yapısal olarak çok güzel rujlar. Maybelline'in Made for All rujları. Hani bunların hepsi neredeyse bende var. Şu zaten muazzam bir renk. Bu kahverengisi. Kırmızısı, iki ton kırmızısı var. İkisi de muazzamlar. Her ikisi de biri daha bordoya çalıyor, biri daha orta ton bir kırmızı. Gerçekten herkese yakışan rujlar. Çok başarılılar, çok güzeller. Çok kullanmadıysanız tavsiye ederim ama Maybelline'in rujları da fiyat olarak çok yükseldi. Bir de mat metalik rujların ben hastasıyım. Maybelline'in bu mat metalik serisinin de böyle neredeyse dört rengi falan var bende. Bunlara hastayım. Çok beğeniyorum. Bir de pastel de var bir tane bundan.
Onu da neredeyse her editoryal makyajda kullandım. altmış beş numarası. Muazzamdır. Bayılırım. Her makyaja çok yakışır. Ben mat metalik görüntüyü çok seviyorum. Bana da çok yakıştırıyorum. Dolayısıyla çok önemsiyorum bu mat metalikleri. Elizabeth Arden'in rujlarını ben çok beğeniyorum. Klasik rujlarda. Bir tane kırmızım, bir tane de ten rengim var bu rujlardan. Bunlar da koleksiyon rujlarım benim. Eski rujlarım. Çok aslında hijyenik açıdan mantıklı değil bunları hala elimde tutuyor olmak. Ama çok seviyorum. M A C'ten ben çok fazla ürün kullandım. Bundan on sene kadar önce. İlk makyaj yapmaya başladığımda neredeyse bütün serilerim benim M A C'ti. Ama zaman içerisinde M A C kadar para vermeden aynı kaliteyi, aynı renk yoğunluğunu alabileceğim ürünler keşfettim. Bir tanesi wetnwild, bir tanesi Revolution bunlardan. Özellikle far ve ruj anlamında söylüyorum. Dolayısıyla da artık M A C'ten ufak ufak soğudum ve tamamen bıraktım M A C'ten alışveriş yapmayı. Fakat iki tane renk, ruj rengi var ki gerçekten bir tanesi Velvet Teddy. Gerçekten zaten hep out of stock'tur Velvet Teddy. Muazzam bir rujdur. Her makyaja, her ten rengine neredeyse olan bir rujdur. Diğerisi de Rebel. Yani ben bunun kadar güzel bir bordo gerçekten çok az gördüm. Evet, çok yakını bu iki rengin de Wet n Wild'da var. Ama bunlar kadar kalıcı değiller. Bunlar kadar bazen lüks hissetmek istediğinde <laughs> sürebileceğin renkler olması gerekiyor. O yüzden de bunları da mutlaka koleksiyonumda tutuyorum. İki tane de gene böyle editoryal makyajlar için L'Oreal'in ruju var elimde. Bunlar da işte lip gloss gibi çalışan Dior'un, Dior'du galiba muadilleri. Yani kılıf, kılıflarına kadar aynı. E, bu rujları da bir tane var. On, onda altı yüz kırk üç rengi. Bu da işte bu çok editoryal makyajlar, çok yoğun göz makyajı, çok yüz tane renk kullandığım zaman falan gözümde. O zaman dudaklarımı çok daha sakin tutmam gerekiyor. O zamanlarda kullandığım rujlar. Benim ruj koleksiyonum üç aşağı beş yukarı bu minvalde değişiyor. Yapılarına ve dediğim gibi özelliklerine göre değişiyor. Çok pahalı ruj kullanmayı sevmiyorum ben. Nedeni de şu, iki seneden fazla tutmamam lazım. İşte Elizabeth Arden'leri elimden çıkaramıyorum. Çünkü neden? İşte çok high-end bir marka bilmem ne filan falan. Hani bu kafaya girmemek için olabildiğince uygun fiyatlarda ruj alışverişi yapmaya çalışıyorum ki bittiğinde <laughs> çöpe atarken canım acımasın diye. Size de bunu öneririm ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Hemen size veda ediyorum. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat on sekizde yeni bir video ile burada kanalda oluyorum. Eğer sizler de burada benimle birlikte olursanız ben amacıma ulaşmış, sizlere ulaşmış olurum. Yeni bir videoda burada kanalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.